Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kadir Kalaycı. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bu videoyu kısa tutacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz yükselişlerde fazla video çekemesem de düşüşlerde hep yanınızdayım. Hiçbir zaman birbirimizi kandırmadık. Ne olacaksa bunları konuşmaya, bunları paylaşmaya çalıştım. Ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kim ne derse desin. Bir adam geliyor, yok politikalar şöyle. Öbür adam geliyor, D X endeksi yükseliyor. Öbür adam geliyor, enerji krizi var. Öbür adam geliyor, ekonomi kötü. Öbür adam geliyor, resesyon var. Arkadaşlar bunlar olabilir ama anlatmaya çalıştığım şey bunların hepsi bir hikaye. Bu hikaye nerede biter? Bir parite dipte olduğu zaman istediği kadar resesyon olsun, istediği kadar tedarik zincirinde sıkıntılar olsun veyahut da istediği kadar Fed faiz arttırsın. Sadece o fiyatı orada tutar. Belli bir bant arasında gider gelir, gider gelir. Çünkü fiyat dip yaptı. Politikalar tersine dönmeye başlayınca o fiyat rahatlamaya başlar ve o fiyat yukarı doğru ivmelenmeye başlar. Bakın bu haberler şekillendirir piyasayı. Ama dikkat etmeniz gereken şey şu arkadaşlar. D X Y endeksi yükselirken Bitcoin çok sağlam durdu ve hiç düşmedi. on sekiz bin beş yüz ila on dokuz bin üç yüz dolar aralığında gitti geldi gitti geldi. Ve ben bunu gözlemledim. yirmi dört Eylül'de bir paylaşımda bulundum. Şu yükselişi yapmadan önce. Dedim ki Bitcoin kırk sekiz saat içerisinde yukarı patlayacak. Beni takip edenler gayet iyi bilir. Normalde şöyle bir tweet atarım ara sıra. Bunu gördüğüm zaman anlıyorum çünkü bir işin olacağını paylaşımda bulunuyorum. Bitcoin kırk sekiz saat içerisinde veyahut da yirmi dört saat içerisinde patlama yapacak yazarım. İlk defa bir şeyden emin olduğum için D X I endeksi yükselirken Bitcoin'in sağlam bir bantta gittiğini gördüğüm için yukarı doğru patlayacağını söyledim. Ta patlama gelmeden önce. Yani süresini öngöremediğim için kırk sekiz saat dedim. Ortalama elli bir saat içinde bir patlama geldi. Orada tabii ki de gidip gelirken hani on dokuz bin üç yüz ile on sekiz bin dört yüz arası gitti geldi ya. Gol yememek için, çünkü insanlar beş yüz dolar çıkıyor, boğaya giriyoruz. beş yüz dolar düşüyor, aa on üç bine çöküyoruz diyor. Ama oradan da golü engellemek için hemen üstüne bir tweet daha attım. Olacak olayı biliyorum. Buradan yirmi K görülürse herkes yukarı patladığını düşünecek ya da buradan on sekiz bin beş yüz dolara düştüğünde yanıldığımı zannedecek herkes dedim. Patlama gelecekse yukarı yönlü yirmi bin beş yüz dolar üstü patlama sayılır dedim. Ondan sonrasında arkadaşlar burada tweetler atmaya devam ettim. Hatta şu an hepinize buradan da teşekkür ediyorum. İyi hatırlattı bu tweet. yedi bin aboneye kadar ulaştık. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir ayı döneminde bu noktalara kadar hep birlikte ulaştık ve bir boğa sezonunda da bence minimum bir şekilde bu kanal elli bin abonenin de üstünü görecektir. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Abone olduğunuz için, destek olduğunuz için hepinizi çok seviyorum. Seveni de sevmeyeni de seviyorum. Elimden geldiğince her zaman yanınızda olmaya çalışacağım. Dürüst ve namuslu bir şekilde bu şekilde sizlerle birlikte ayaktaş olmaya çalışacağım arkadaşlar.
Yukarı doğru çıktık. Bir tweet daha attım. Çin menşeli kripto paralara önem verin. Söylediklerimi boğa sezonunda anlarsınız. Bu tweetimi de önem gösterin arkadaşlar. Gatum, Neo, Ontology, VeChain, Steam veyahut da Ray gibi coinlere önem gö- göstermekte fayda olduğunu düşünüyorum. Çünkü Çin menşeli paralarda bir şeyler olabilir. U S D C dominansında sert bir düşüş görürken U S D T dominansımızda yukarı çıkış gördük. Bu da ne demek oldu arkadaşlar? U S D C bazında adam nakitten çıkıp Bitcoin aldı ve orada U S D C bazında topladı ama U S D T bazında toplamadığı için fiyat yukarı hareket etmedi. Sonrasında U S D T de aşağı doğru düşünce şu an olarak arkadaşlar gördüğünüz üzere bir yükseliş geldi. U S D C bazında bu dump'ı yaşarken, yani para çıkışını görürken, coin'e girerken bu para, bunu görmedik. Devam ediyorum arkadaşlar. Sonrasında burada bir zaman işareti attım. on bir saat önce. Bekle dedim. Zaman daralıyor. Geliyor. Susun ve dinleyin işareti yaptım. Olacak olayı biliyorum. Red tweet attım. Bunları bu mecralardan paylaşıyorum. Telegram kanalımda var. Sizler de gelip görebilirsiniz. Şimdi Bitcoin'de arkadaşlar bunu Telegram kanalı üzerimden de paylaştım. yirmi bin dolarların on dokuz bin sekiz yüz dolarların üstü bize yirmi bin beş yüz ila yirmi bin sekiz yüzü gösterebilir kısa vadede. Şu an zaten fiyat yukarı gidiyor. dört saatlikte süper trendimiz al vermiş ama R S I şiştiğini görüyoruz. Bu yüzden bu R S I şiştiği için millet panikleyecek. Şunu yapması lazım. İlla bu çizdiğim gibi harfi harfiyen olacak diye bir şey yok. Mesela bu mumu attı ya, yataya geçecek. R S I de o anda oversold olmaya başlayacak yavaş yavaş. Ondan sonrasında bu yataya geçtiğinde arkadaşlar bir daha tek mum, sonra yine yatay. R S I yine çıkacak. Bu sefer R S I'de uyuşmazlıklar olacak. Sonra arkadaşlar yine gidip gelecek burada yatay olduğu sürede. Bu şekilde arkadaşlar çıkması lazım. Bitcoin çıkarken Bitcoin dominansımızın da yükselmesi lazım. Bitcoin çıkarken Bitcoin dominansımız yükseliyorsa bilin ki Bitcoin altı dolu yükseliyordur. Bakalım Bitcoin dominansımız çıkıyor mu? Çok güzel bir şekilde çıkıyor. İnşallah buranın ellilere elli birlere kadar çıktığını görürüz. Altcoin'lerimiz ezilmekten de perişan olur. İnşallah diyorum arkadaşlar. Çünkü en iyi senaryo bu. Önce acıyı yiyeceğiz hep birlikte ama sonrasında tatlı yiyeceğiz. Bitcoin sert bir hareket yapsın. Dominans seviyemizi yükselsin. O acıyı yedikten sonra çok güzel bir şekilde tatlı yiyeceğiz. Eğer ki bu Bitcoin karar vermişse, buradan dönmüşse, bilemiyorum bunu. Erken de konuşabiliyorum bazen. Bu Bitcoin dominansı yükseltirse çok güzel bir tatlı yeriz sonrasında. Önce acıyı yiyeceğiz. Çünkü şu sistemlerde bulunacaksınız. Yahu dibi vurdum, Bitcoin yükseliyor, benim altcoin'im çıkmıyor. Bu ne biçim bir piyasa diyeceksin. Bunları önceden her zaman hazırladım size. Bunu yaşarsak olumlu bir senaryo olacağını söyleyebilirim. Ayrıca U S D C dominansımızda bir düşüş görüyoruz. dört saatlikte arkadaşlar destek noktası U S D C'nin beş nokta yirmi üç seviyesi, beş nokta yirmi üç seviyesinin altına bir kapanış yaparsa U S D C'den paralar çıkıp Bitcoin'e veyahut da diğer kripto paralara girme olasılığı çok yüksektir. Bu yüzden U S D C'nin buranın altına dört saatlik kapanışıyla birlikte yükseliş hızlanabilir. Ama bizim için önemli olan U S D T dominans, çünkü domine eden piyasayı U S D T'dir arkadaşlar. En çok U S D T çiftinde coinler alınır veyahut da kripto paralar alınır satılır. Bu yüzden U S D T dominansımızda arkadaşlar şuradaki noktamız bizim için çok önemli. Bu noktada yedi yetmiş bir ila yedi sıfır beş, bu noktaların altına dört saatlik mum kapanışı gelirse ondan sonrasında hızlı bir yükseliş izleyebiliriz yirmi üç yirmi dört bin dolarlara kadar. Burası da altı altmış üç ve şu noktayı kaybederse U S D T dominans çok güzel bir şekilde yükselişi izleyebileceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. D X endeksine geldiğimiz zaman bir yükseliş gördük. Bu yükselişle birlikte Bitcoin çok iyi bir şekilde dayandı. Zaten bunun görüp görebileceği seviyeler bence yüz on beş ile yüz yirmi seviyeleri. Bunu yaklaşık kaç aydan beri söylüyorum. yüz altıdan red yer dedik, yemedi. yüz beşten red yer dedik, yemedi. Ne oldu? Dolar dünya karşısında çok güçlü bir şekilde değer kazandı. Ama şu D X endeksi bu noktaya gelirken Bitcoin etkilenmedi ya, çıkacağını çok bariz bir şekilde belli etti. Piyasa bizi öyle bir alıştırdı ki artık çok değişik bir şekilde düşünmeye başlıyoruz. Acaba izlenim mi verdi? D X endeksi bu şekilde çıkarken Bitcoin'in düşmemesi içeri çekme olayı diyebilir mi dedi duygularımız bize. Gayet iyi anlıyorum sizleri. Bunu ben de dedim. Ama gerçekler ile duygularımız aynı olmayabilir. Bu yüzden duygularımıza yenik düşmemeliyiz. Bitcoin yüzde yetmiş beş çökmüş. Altcoin'lerin hepsi yüzde seksen dört oranında dipte oturuyor. Adam bana gelmiş Telegram'da diyor ki politika yok, savaş yok, enflasyon. Buna benim yapabileceğim bir şey yok. İş işten geçtikten sonra politika enflasyonu göreceksiniz. Onu size söyleyeyim. Sadece o arkadaşa değil, bu arkadaş tarzında düşünenlere sesleniyorum. Arkadaşlar hiçbir zaman yukarı veyahut da aşağı gidecek diye sorgulamadım. Sorgulamaya da gerek yok. Şu an sorgulamamız gereken tek şey almak. Neden? Çünkü yüzde seksen dört aşağıda. Boş ver, yüzde doksan beş mi çökecek? Çöksün. Sonuç değişmeyecek. yüzde üç yüz. Basit düşün. Bu konumdayken kafanı yorma. Çok basit düşün. Tamam. Bitcoin'e döndüğüm zaman arkadaşlar günlük bantta süper trendimiz var. yirmi bir bin sekiz yüz dolarlardan geçiyor. Bu noktada bizim için önemli olacaktır. Buradan bir diyebilir ama yirmi elli hareketli ortalamamız var. Bir yirmi ve elli kesişiminin olduğunu görebiliriz. Bu kesişim bize yükselişi getirtebilir. Özellikle bu kesişim haftalık bazda gelirse ciddi anlamda bir yükseliş görebiliriz. yirmi günlük hareketli ortalamamız arkadaşlar şu an için on dokuz bin dokuz yüz otuz yedi bin dolarlardan geçiyor. elli günlük ise yirmi bin dokuz yüz dolarlardan. Şu an kısa vade içinde buraya milimetrik bir temasın geldiğini görme gibi bir ihtimalimiz var. Burası bizim için direnç olarak çalışacaktır. Yani fiyatın red yiyeceği bölge olarak çalışacaktır. Bilginiz olsun ve süper trendimizin çizgisi direnç olarak çalışacaktır. Haftalık baza geldiğimiz zaman dediğim senaryo gerçekleşiyor. Bitcoin burada yatay gitmeye devam ediyor arkadaşlar. Bollinger Bandı daralmaya gidiyor. yirmi günlük hareketli ortalama fiyata Yaklaşıyor. Ne zaman ki arkadaşlar yirmi üç bin dolarların üstüne bir haftalık mum kapanışı görürsek iki hafta peş peşe, çünkü garantiye almamız lazım fake yememek için. Sonrasında arkadaşlar direkt hedefimiz otuz beş bin dolarlar olacaktır. Bilginiz olsun. Bu yüzden her şey dipteyken bu kadar da aldanmamak lazım diye düşünüyorum. Dediğim gibi kötü zamanınızda her zaman yanındayım ama iyi zamanda belki yanınızda olamayabilirim. Kripto para toplam piyasa değerimize baktığımız zaman burada da arkadaşlar yirmi günlük hareketli ortalama bir sıfır üçlerde bir sıfır üçlerin üstüne haftalık kapanış total market cap'te bir yirmi yedileri getirebilir. Yani burada yirmi sekiz bin dolarlara gitme gibi bir ihtimalimiz var. Burası yirmi sekiz bin dolarlarda. Şu an içinde de on dokuz yirmi bin dolarlardayız. Bu noktanın gelme gibi bir ihtimalinin olduğunu söyleyebilirim sizlere. Ama bizim için önemli olan şey Bitcoin dominansımız. Buranın yukarı doğru gittiğini görmemiz lazım. Eğer ki altcoin'lerde yüksek miktarlarda çıkış istiyorsak buranın yükselmesi lazım. Bitcoin'in Bitcoin dominansı ile birlikte paralel hareket ettiğini görmemiz lazım. Bu durum bizim için çok önemli olacaktır. Ethereum'a da bakacak olursak arkadaşlar önümüzde bin dört yüz yetmiş, bin dört yüz yetmiş dolarlar var. Direnç olarak çalışabilecek. elli günlük hareketli ortalaması şu an olarak süper trendin tam çizgisinde, yani bin altı yüz dolarlarda. Ethereum'da bin altı yüz dolarların üstüne günlük ve haftalık kapanışla birlikte tekrardan bin dokuz yüz ila iki bin dolarları görebilir. Ama vurgulamak istediğim bir şey var, bunu unutmayın. Bu Bitcoin dominans ciddi anlamda çok yükselirse bu Ethereum'u bin dolar gibi seviyelere düşürtebilir. Altcoin'lerde de düşüşler gelebilir. Bitcoin çıkarken bile bunu görebiliriz. Bilginiz olsun. Böyle bir risk de var. Bu yüzden arkadaşlar Bitcoin çok sert yükselirse, dominans seviyesini yükseltirse Ethereum'un bu seviyeye temas etme gibi bir ihtimali var. Diğer altcoin'lerin de yüzde yirmi yüzde otuz değer kaybetme gibi bir ihtimali var. Bunları göze alınız bence. Bilginiz olsun. Ama yukarı doğru gidersek bin altı yüz dolarlar direnç ve bin altı yüz dolarların üstündeki kapanıştan sonra bin dokuz yüz iki bin dolar aralığı gözükebilir. Sterline de baktığımız zaman Amerikan dolarının karşısında her, her para birimi gibi değer kaybettiğini görebiliyoruz. Sterlinde de arkadaşlar ilk satış alanı bir on dört seviyeleri olacaktır. Şu an sterlin için alım noktası olduğunu düşünüyorum. Nedenini söyleyeyim arkadaşlar sizlere. bin dokuz yüz seksen beş yılında yaptığı yere bir temas gerçekleştirmiş gördüğünüz üzere. En son arkadaşlar buraya dokuz Nisan bin dokuz yüz seksen beş yılında temasını gerçekleştirmiş. Kısa vadede buralardan alınıp sterlin bir on dörtlerde okutulabilir dolar bazında, bilginiz olsun. Geldiğiniz dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ben Kadir Kalaycı. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza daha çok like atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.